Yükseköğretimde sürdürülebilir akademik başarıyı desteklemek üzere geliştirilen A D Scientific Index Smart modüllerini tanıtacağız. A D Scientific Index, bireysel ve kurumsal bilimsel üretkenliği ölçen, kapsamlı bir akademik değerlendirme sistemidir. Smart modülleri ise bu sistemin üzerine inşa edilmiş, kurumların stratejik planlama, akademik performans izleme ve kurumsal mükemmeliyet yönetimi alanlarında kullanabilecekleri gelişmiş araçlardır. A D Scientific Index çatısı altında geliştirilen en önemli analiz araçlarından biri olan A C A M, Academic Contribution Analytics modüle geçiyoruz. A C A M, bireysel düzeyde akademik katkıların ölçülmesini ve analiz edilmesini sağlayan bir modüldür. Bu sistem, araştırmacıların akademik üretkenliğini, ivmesini ve etki düzeyini somut verilerle ortaya koyar. Ayrıca A C A M, bireylerin akademik hayatlarına başladıkları yıldan itibaren performanslarını zaman içinde takip etme olanağı sunar. Bu sayede hem bireysel gelişim eğrileri hem de kurumsal katkılar doğru bir şekilde değerlendirilebilir. ACAM modülü, yalnızca genel düzeyde değil, departman, branş ve bireysel düzeyde de katkı analizleri yapabilen bir sistemdir. Bu modül sayesinde, kurumlar hangi departmanların veya kişilerin akademik performansının yükseldiğini, hangilerinin gerilediğini detaylı biçimde görebilir. Sistem, özellikle momentumu artan araştırmacıları belirleyerek bu kişilere teşvik, ödül veya fon desteği verilmesini önerir. Aynı şekilde, en çok katkı sağlayan bireyler kolayca tespit edilir ve takdir veya ödüllendirme süreçlerine veri sağlar. Öte yandan, katkısı azalan veya ivme kaybeden araştırmacılar da sistem tarafından tanımlanarak, uygun şekilde motive edilmesi veya başarılı örneklerle eşleştirilmesi sağlanabilir. Farklı branşların kuruma olan akademik katkı oranlarını görüyoruz. Analiz, H-index, I on index ve atıf, citation değerleri üzerinden hem toplam hem de son dönem performansını ölçmektedir. Tabloda örnek olarak anesteziyoloji, K B B, patoloji ve biyostatistik bölümlerinin verileri yer almakta. Veriler bize şunu gösteriyor: anestezi ve K B B alanlarında, son dönemde atıf oranlarında belirgin bir düşüş görülüyor. Bu da bu alanlarda nitelikli ve atıf alan yayın sayısının azaldığını gösteriyor. Buna karşın biyostatistik alanında son dönemde artış var. Bu, alanda yapılan yayınların daha fazla atıf aldığını ve etkisinin arttığını gösteriyor. Bu tür analizler, hangi branşların ivme kazandığını, hangilerinde ise yayın kalitesi veya üretkenliğinde düşüş yaşandığını açıkça ortaya koyar. Dolayısıyla kurumlar bu veriler sayesinde kaynak tahsisi, teşvik planlaması ve stratejik araştırma yönlendirmelerini çok daha veriye dayalı biçimde yapabilirler. Farklı branşların kuruma yaptığı katkı oranlarını ve bu katkılardaki değişim eğilimlerini görüyoruz. Grafikler, H-index, I on index ve atıf, citation verilerine göre hem toplam dönem hem de son beş yıllık dönem baz alınarak hazırlanmıştır.
Sol taraftaki grafik, ana bilim alanlarının kuruma katkı değişimini gösteriyor. Burada yeşil sütunlar katkısı artan alanları, kırmızı sütunlar ise katkısı azalan alanları temsil ediyor. Farklı branşlardaki araştırmacı çıktı ortalamalarını görüyoruz. Veriler, her alandaki bilim insanlarının toplam ve son dönemdeki H-index, i on index ve atıf ortalamalarına göre hesaplanmıştır. Tabloda her bir branşta yer alan araştırmacı sayısı ile birlikte, bu araştırmacıların akademik üretkenliğini gösteren performans göstergeleri yer almaktadır. Belirli bir branştaki araştırmacı performansının ülke, kıta ve dünya ortalamalarıyla karşılaştırmasını görüyoruz. Grafikte örnek olarak mühendislik ve teknoloji alanı ele alınmış durumda. Burada, kurumun araştırmacılarına ait ortalama H-indeks değerleri hem toplam dönem hem de son beş yıl için ölçülmüş ve bu değerler Hırvatistan, Avrupa ve dünya ortalamalarıyla karşılaştırılmıştır. Sonuçlara baktığımızda, kurumun ortalaması ülke ve kıta ortalamalarının üzerinde, dünya ortalamasına ise oldukça yakın seyrediyor. Bu da kurumun, özellikle mühendislik ve teknoloji alanında küresel rekabet gücüne sahip olduğunu gösteriyor. Ayrıca, toplam ve son dönem H-indeks farkı, son yıllarda da akademik üretkenliğin devam ettiğini, yani kurumun sürdürülebilir bir performans sergilediğini ortaya koyuyor. Bu tür karşılaştırmalar, kurumların küresel konumlarını objektif verilerle değerlendirmelerine ve geleceğe yönelik stratejilerini buna göre şekillendirmelerine olanak tanır. Kurum genelinde ve farklı bilim alanlarında en fazla akademik katkı sağlayan araştırmacıları görüyoruz. Sistem, katkıyı ölçmek için üç temel göstergeyi kullanıyor: H-indeks, i on indeks ve atıf, citation, skorları. Bu göstergeler, araştırmacıların hem üretkenlik düzeyini hem de bilimsel etkisini ölçmede en güvenilir parametrelerdir. Grafikte, her araştırmacının toplam katkı puanı yer almakta. Bu puanlar, bireyin sadece yayın sayısını değil, aynı zamanda yayınlarının aldığı atıf oranlarını ve etki gücünü de yansıtır. A D Scientific Index, bu katkıları genel sıralamada, on üç ana branşta ve iki yüz yirmi alt branşta ayrı ayrı analiz eder. Böylece her araştırmacının kendi alanındaki konumu net bir şekilde görülebilir. Bu analiz, kurumlara bireysel başarıyı görünür kılma, ödüllendirme ve teşvik politikalarını veriye dayalı yürütme olanağı sağlar. Ayrıca akademik liderlerin belirlenmesi ve mentorluk mekanizmalarının geliştirilmesi açısından da güçlü bir rehber sunar. Kurum içindeki araştırmacıların akademik performans eğilimlerini gösteren, yükselen ve sönen yıldızlar analizini görüyoruz.
Bu analiz, araştırmacıların H-index, i on index ve atıf, citation, verilerine dayalı olarak son yıllardaki performans değişimlerini inceler. Sistem, her bir araştırmacının son beş yıldaki performansını toplam kariyer performansıyla karşılaştırarak üç kategori belirler: yükselen araştırmacılar, Emerging ve Rising Researchers, son dönemde hızlı ivme kazanan ve güçlü akademik gelişim gösteren bilim insanları, durağan araştırmacılar, Stable, Consolidating Researchers, performansını istikrarlı biçimde sürdürenler, gerileyen araştırmacılar, Fading, Declining Researchers, son dönemde üretkenlik veya etki gücü düşenler. Bu analiz, genel düzeyde, on üç ana branşta ve iki yüz yirmi alt branşta ayrı ayrı yapılabiliyor. Dolayısıyla hem kurum genelinde hem de belirli bir bilim alanında hangi araştırmacıların ön plana çıktığı veya desteğe ihtiyaç duyduğu net biçimde görülebiliyor. Bu veriler, kurumların teşvik politikaları, mentorluk programları ve akademik planlamaları açısından son derece kritik bir yol haritası sunmaktadır. Bu analiz, H-index, i on index ve atıf verilerinden elde edilen ölçümlerle hazırlanmıştır. A D Scientific Index sistemi, her araştırmacının son beş yıldaki performansını kariyer toplamıyla karşılaştırarak, katkı ivmesi düşen kişileri otomatik olarak belirler. Grafikte gördüğünüz kırmızı sütunlar, bu araştırmacıların son dönemdeki üretkenlik ve etki düzeylerinde yaşanan göreceli gerilemeyi ifade ediyor. Bu analiz, cezalandırma amacı taşımaz, tam tersine, performansı düşen akademisyenlerin desteklenmesi ve motive edilmesi için stratejik bir araçtır. Kurumlar bu verileri kullanarak, araştırmacılara mentorluk, teşvik veya yeniden yönlendirme programları uygulayabilirler. Ayrıca bu değerlendirme yalnızca genel düzeyde değil, on üç ana branş ve iki yüz yirmi alt branş bazında da yapılabilir. Böylece düşüş yaşayan alanlar tespit edilerek, kurumsal strateji ve kaynak dağılımı veriye dayalı biçimde planlanabilir. Araştırmacıların akademik yıl ortalamasına göre katkı düzeyleri analiz ediliyor. Yani burada sadece toplam performansa değil, araştırmacıların yıllık ortalama üretkenliğine, yani sürdürülebilir katkı kapasitesine odaklanıyoruz. A D Scientific Index, her araştırmacının kariyer başlangıcından bu yana geçen süreyi dikkate alarak yıllık ortalama H-index, i on index ve atıf, citation artış hızını hesaplar. Bu sayede, akademik yaşına göre orantısal olarak kimlerin daha verimli, kimlerin daha düşük tempoda ilerlediği görülebilir. Grafiklerde üst sırada yer alanlar, yıllık ortalama katkısı en yüksek olan araştırmacılar, alt sıradakiler ise gelişim oranı düşük veya durağan olan araştırmacılardır. Bu analiz, sadece bireysel performansı değil, aynı zamanda kurumun genel üretkenlik profilini de yansıtır.
Veriler, genel düzeyde, on üç ana branşta ve iki yüz yirmi alt branşta ayrı ayrı incelenebilir. Böylece, hem bireysel hem de branş bazında güçlü yönler ve geliştirme alanları açıkça ortaya konur. A D Scientific Index, kurumlara gerçek zamanlı, real-time, eşitlikçi, şeffaf ve tekrarlanabilir bir metodoloji sunar. Sistem, kolay uygulanabilir yapısı, anlaşılabilir sunum formatı ve erişilebilir ücret politikası ile yükseköğretim kurumları için sürdürülebilir bir değerlendirme modeli sağlar. Stratejik ortağımız Gemini Bilişim Teknolojilerine en içten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sunumumuzu tamamlarken, A D Scientific Index'in felsefesini özetleyen bir mesajla bitirmek istiyorum. Bizim yaklaşımımız yalnızca sıralama yapmaktan öteye geçiyor. Beyond Rankings mottosuyla, yani sıralamaların ötesinde, akademik dünyada şeffaflığı, eşitliği ve gerçek bilimsel değeri ön plana çıkarıyoruz. Her bir bilim insanının, her bir kurumun katkısı bizim için ölçülebilir olduğu kadar değerlidir. Veriye dayalı, tarafsız, tekrarlanabilir metodolojimizle akademik başarıyı hem bireysel hem kurumsal düzeyde görünür hale getiriyoruz. Sizleri ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeye davet ediyoruz. LinkedIn, X, Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden paylaşımlarımızı takip ederek gelişmeleri anlık olarak izleyebilirsiniz. Katılımınız ve ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. A D Scientific Index ve teknoloji ortağımız Gemini Bilgi Teknolojileri olarak, sizlerle birlikte bilimin gerçek değerini görünür kılmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.